Herkese merhaba. The Update'in bu bölümünde Karaca Yönetim Kurulu Üyesi Fatih Karaca ile beraberiz. Karaca köklü bir marka. Neredeyse ellinci yılına oldukça az kaldı. Bu uzun soluklu birikim ile beraber e, Karaca'nın pazar stratejisi ve atılımları son beş yılda nasıl evrildi? Senden dinlemek isteriz.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Biz iki bin on beş yılında aslında Karaca'nın bir dönüşüm projesini başlattık. iki bin on beş yılında bir etnografik araştırma yaptık. Karaca'yı bugün bu hale getiren ne? Aslında biraz da bu dinamikleri öğrenmek istedik. Orada iki tane temel unsur gördük. Bir tanesi Karaca hep sektöründe ilkleri yapan firma. Ne zaman Karaca ilkleri yaptıysa o zaman Karaca rakiplerinden farklılaşmış ve çok ciddi anlamda büyümüş. Bir de daha iyisini yapmak. Tüketici hem doğal hem dayanıklı bir ürün istiyor. O yüzden graniti bulduk ve müşteri graniti çok beğendi. Bir sektör değişti. Granitten sonra inciyi bulduk. İnci aslında kemik tozu kadar, e, porseline şeffaflık, dayanıklılık ve, e, zariflik verdiğini gördük. Bu ilkleri yapmak, daha iyisini yapmak, e, farkındalığı bizi aslında sektörde ciddi, e, noktalara getirdi. Tabii bir de bunu yaparken şunu yaptık. Bence bu bizim için çok değerliydi. Eskiden bayi kanalımız vardı, alışveriş merkezleri vardı. Bir de onun yanına e-ticareti koyduk. Yani e-ticaret yine aslında mağazalarımıza zarar vermiyor veya mağazalarımız caddelere zarar vermiyor. Sadece bunları bir portfolyo içerisinde doğru yönetmenin aslında çabası içerisinde olduk.
Güzel. Ben de tam o dijital dönüşüm hikayesini biraz e, dinlemek istemiştim. Yani bu dönüşüm Karaca'nın hayatında tam ne zaman başladı ve nasıl hız kazandı?
Ee, bizim ciddi anlamda bu süreci geliştirme dönemi aslında Google'la işbirliklerine başlamamız oldu. Bence burada önemli olan şey şu, e, aynı masa etrafında toplayıp stratejiyi beraber kurgulamak. Biz işte iki bin on yedi yılında sizlerle oturup aslında stratejiyi beraber kurguladığımızda biz açık bir şekilde bütün yapmak istediklerimizi, mevcut durumumuzu size anlattığımızda çok güzel yol haritaları çizdik ve yıldan yıla da onu, e, geliştirdik, bugünlere getirdik. Bu ne kadar çok bir ekibin parçası olursanız, ne kadar aynı masa, masa etrafında toplanırsanız tabii odağınıza göre orada daha çok gelişim kaydediyorsunuz.
Evet, çok teşekkürler. Gerçekten o stratejileri beraber belirlemek ve orada hem bizim sizin iş dünyanızı ve odağınızı anlamamız açısından hem de bizim çözümlerimizin sizlere nerelerde fayda kazandıracağını anlamamız açısından da gerçekten çok verimli bir çalışma oldu. Ben biraz bu Covid dönemine dokunmak istiyorum. Karaca böyle bir krize hazır mıydı? Koronavirüs öncesi planlarınız pandemi dönemiyle birlikte nasıl evrildi?
Şöyle, yani kimse böyle bir şey beklemiyordu açıkçası. Yalnız biz, e, tabii ön çalışmalarla aslında e-ticaretin büyüyeceğini, burada daha hızlı adımlar atmamız gerektiğini planlamıştık. E, biliyorsunuz bizim alışveriş merkezlerinde mağazalarımız var. Biz, e, on sekiz Mart akşamı yanlış hatırlamıyorsam bu artık vakalar başladığında biz mağazamızı kapatma kararı aldık. Çünkü Çalışanımızın sağlığı aslında bizim önceliğimizdi. Merkezdeki arkadaşları evden çalışmaya yönlendirdik. Şu oldu tabii, mağazaları kapattık. E-ticarete olan baskı arttı. Yani daha çok tüketici bizi ziyaret etmeye başladı. Yani çok ciddi rakamlara ulaştık. Hatta Türkiye'de benim bildiğim kadarıyla en çok ziyaretçi artışını sağlayan dört firmadan biriyiz. Tabii sitemizin altyapısı da buna uygundu. Yani o trafiği karşılayabilecek bir sitemiz e, o altyapıya sahipti. Lojistiğimiz iyiydi. Biz e-ticarette o dönem kapalı kalan mağazalardaki satış kaybımızın büyük oranda karşıladık ve şu ana kadar gelen e, rakamlarla şunu söyleyebilirim. Hani şu andan iki bin yirmi bütçesini yapacak gibi görüyoruz.
Oldukça iyi sonuçlar. Yani hem etkin bir yönetim sergilemişsiniz hem de e, kanallar arasında da her kanalı etkin kullanmak adına da aksiyonlar almışsınız. Ben bir şey merak ediyorum. Müşteri tarafında nasıl bir dönüşüm gözlemlediniz bu süreçte ve ne aksiyonlar aldınız?
Yani buradaki en büyük tabii sıkıntıyı sevkiyatlarda yaşadık aslında. Yani bu kargolardaki kotalardan dolayı mesela tüketicilerin zamanında ürün göndermekte sıkıntılar yaşadık. Bence en büyük problem buydu. İkincisi bu dönemde mesela özellikle call center ihtiyacı daha çok arttı. Çünkü şimdi kanalların aslında müşteriye nasıl destek verdiğinizle ilgili farklı farklı sonuçlar doğurabiliyor. Yani mağazacılıkta sattığınızdan daha çok call center olarak e-ticarette sattığınızda hizmet vermeniz lazım ki o ciroyu e, sağlıklı bir şekilde tutabilirsiniz. Tabii biz orada hemen call center ayağını biraz daha güçlendirdik. Daha hızlı geri dönüşümler sağlamaya çalıştık. Onun haricinde bence şu önemliydi. Müşterinin o satın alma hikayesinde ondan sonra biz hangi noktalarda müşteriye do- dokunuyoruz? Müşteriye hangi mesajları vermemiz gerekiyor? Tabii burada sizin enstrümanlarınızı çok kullandık. Hani onları zaten tek tek bahsetmeyeceğim ama bunların önemi, bunların ihtiyacını daha çok hissettik açıkçası.
Özellikle bu belirsizlik döneminde Google ekipleriyle nasıl bir işbirliği içerisindeydiniz ve e, hangi hizmetler bu dönemde iş yapış şeklinizi kolaylaştırdı, size destek oldu?
Ürünleriniz anlamında Meets'i çok kullandık. Ee, yani o bizim bir kere kendi aramızdaki iletişimi sağlamamızda çok büyük katkı sağladı bize. E, AdWord'ler tabii doğru e, zamanda doğru ürünü doğru tüketiciye yönlendirmemizde bence çok bizim için etkiliydi. YouTube tarafında bence biz bu dönemde iyi kullandığımızı düşünüyorum. Çünkü orada daha çok hani bilinirliği oynamak yerine aslında içeriklerle, doğru içeriklerle müşteriyi özellikle Refika gibi ünlü e, tanınan e, şeflerle ondan sonra daha içerik yaratarak doğru tüketiciye doğru ürünle gittiğimizi düşünüyorum. Yani dediğim gibi bunlar tabii sizin tarafınızdan yararlandığımız ürünler ama daha çok bence sizin bize etkiniz o strateji belirleme, sürekli konuşmamız. Yani biz neredeyse her hafta sizle oturduk, konuştuk. Ekipler sürekli görüşüyordu zaten. Bu iletişim, ondan sonra e, ekiplerin birbirine destek olması, beraber planlama yapması çok değerliydi. Yani bu konuda da gerçekten çok aktif rol oynadınız bu dönemde.
Teşekkür ediyoruz. Peki en değerli gördüğünüz iş kararlarınıza da etki eden tüketici içgörüsü neydi?
En değerli şey e, tabii müşteriye çok hızlı dönebilme. Yani müşterinin aldığı üründe veya işte sevkiyat süresinde müşteriyle hızlı bir şekilde iletişime geçebilme bence en önemli şeydi. Çünkü bu dönemde hiç daha önce e-ticaretten alışveriş yapmamış birçok insan vardı ve birçok insan bu ilk tecrübesini orada deneyimledi. Ve tabii burada çok kafasında soru işaretleri vardı. Ödedim, ürünüm gelecek mi? Nerede? Zaten sevkiyat geç kaldı. Acaba ürüne bir zarar geldi mi? Tabii bu touch pointlerde müşteriye e, doğru bilgilendirme, müşteriyle doğru iletişim içerisinde olma bence en önemli şeydi bu süreçte.
Çok güzel. Tabii bu pandemi genel olarak e, perakende sektörünün bütününü de etkiledi. Biraz bu bir bütünün bir çerçevesini konuşmak istiyorum. Belki sektörün e, son on yılda hiç görmediği e, ve gerçekleştirebileceği bir girişim birkaç ayda hız kazandı. Ne düşünüyorsun perakende sektörünün yaşadığı bu hızlı dönüşümle ilgili?
Şöyle, e, yani dediğim gibi hani en başta belirttim ya, bu kesinlikle yeni bir kanal bizim için. Şu anda bizim perakende mağazalarımız açık. İçeri giren müşteri sayısı düşük. Yani eskiye göre, yani geçen seneye göre baktığınızda belki yarısı kadar müşteri giriyor. Ama giren müşterinin alışverişe dönme oranı çok yüksek. Yani e, yarı giren müşteriyle biz L F L'de artı yapabiliyorsak bence bu çok büyük bir değer. Demek ki e, içeri gelen müşteri daha bilinçli geliyor, e, almaya geliyor ve alıyor gidiyor. E, ben burada doğru planlamalar yapılırsa, özellikle omnichannel konusunda insanların aslında tüketiciyi hem online'da hem kendi mağazasında, hatta franchise'ında veya cadde mağazalarında tanıyabileceği hale gelirse bence bütün kanalları eş zamanlı olarak verimli kullanabilir. E tabii biraz daha bence şey de değişiyor. Yani mesela daha katma değerli ürünleri kendi mağazanızda satabiliyorsunuz. Yani çünkü anlatılması gereken pahalı ürünler mağazada daha rahat satılıyor. Ama daha pratik ürünler, daha hızlı, insanların ihtiyacını karşılayan ürünler ise e-ticarette daha çok e, talep görüyor. Bence burada mağazanızı nasıl konumladınız, nasıl bir mağazanızın içerisinde müşterilere e, bir aslında experience sunduğunuz, bir onlara tecrübe yaşattığınız çok önemli. E, ben aslında bundan sonra doğru kurgulandığında hem cadde mağazaların hem A V M'lerin hem de e-ticaretin böyle bir arada büyümeye devam edeceğini düşünüyorum.
Peki bu içeriğimizi izleyecek C M O'ların aklında öğrenimler olarak üç tane şey kalsın desek neler dersin, neleri tavsiye edersin?
Bence bu çok önemli. Ne olursa olsun, yani şartlar ne kadar zor olursa olsun, e, mutlaka hızlı bir şekilde aksiyon alıp doğru planlayıp e, doğru bir geçiş yapmak gerekiyor. Ben bu süreçte onu gördüm. Bana bunun yaşanacağını bir yıl önce söyleselerdi ben herhalde şey derdim. Yani hani Dünya durur derdim ama durmadı sonuçta. Yani insanlar evlerinde kaldılar ama hayat bir şekilde devam etti, ticaret bir şekilde devam etti. Benim için o büyük bir kazançtı. İkincisi aslında her firmanın kendi sektörüyle ilgili bir journey sahiplenmesinin ne kadar değerli olduğunu gördüm. Hani ben yani ikinci olarak bunu söyleyebilirim. Üçüncü olarak da bu tür dönemlerde planlamanın önemi. Yani çünkü her kanalın kendi dinamikleri var ve o dinamiklere göre de satılan bir product mix var. Yani o ürün grubunu hızlı bir şekilde planlayıp doğru kanalları sağlamanın değerini gördüm. Çok yanlış karar vermemek için çok hızlı karar vermemek gerekiyor ve planlamayı doğru yapmak gerekiyor. Yavaş yavaş izlemek gerekiyor. Onun önemini gördüm.
Çok teşekkür ederiz Fatih. Gerçekten çok faydalı oldu. Yakın zamanda o zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendinize bakın.